Selamünaleyküm sevgili HAYFED takipçileri. HAYFED Derneği olarak sizlerin bizlere ulaştırdıkları yardımları biz ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırmaya devam ediyoruz. Ramazan öncesinde ve Ramazan içinde ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz bizlere geldiler, ihtiyaçlarını bildirdiler. İhtiyaç sahibi kardeşlerimizden ikametgah isteyerek gerekli araştırmaları yaptık. Yani her önüne gelen ben yardım istiyorum diyene yardım yapılmıyor. Yardım için gelen kardeşlerimizden ikametgah isteniyor ve ikametgahla kaymakamlıktan, muhtarlıktan araştırmalar yapıldıktan sonra bu kardeşlerimize yardımlarınız teslim ediliyor. Şu an Ramazan içinde erzak kolisi olarak değil, market kartı olarak biz yardımlarınızı ulaştırmaya başladık. Kardeşlerimiz önceden ikametgahını veren kardeşlerimize yardımları şu an teslim ediliyor. Bu market kartı arkadaşlar hem hayır işleyen kardeşlerimiz için hem aracı olan biz dernekler için ve de ihtiyaç sahibi olan kardeşlerimiz için çok büyük kolaylık oluyor. Çünkü şimdi bir hayırsever kardeşimiz Ramazan kolisi yapacak. Bu koli yapması için kilo kilo ayarlaması lazım. Bunları paketlemesi lazım. Paketlediklerinde bir nakliye taşıtılması lazım. Aracı bir dernek varsa derneğe getiriliyor. Dernekte indiriliyor, depolanıyor. Sonra ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz geliyor. Tekrar onlara veriliyor. İhtiyaç sahibi kardeşlerimiz o kolileri taşımakta zorluk, eziyet çekiyor. Onun için bu market kartları bizler için çok kolaylık oluyor. Hayır sahibi olan kardeşlerimiz için de kolay oluyor. İhtiyaç sahibi olan kardeşlerimizin de alıp evine götürmesi bakımından hem madden kolaylık oluyor hem de insanlara eziyet olmuyor. Biz bu yardımları bu şekilde ulaştırmaya devam ediyoruz. Eğer sizler de HAYFED Derneği'ne bu ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardımlarınızı ulaştırmak istiyorsanız hayfed.org'dan bize ulaşabilirsiniz veya WhatsApp hatlarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Gönderdiğiniz bu yardımları biz yine araştırarak ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştıracağız ve ulaştırmaya devam edeceğiz kardeşlerim. Rabbim cümlemizin hayırlarını kabul eylesin. Rabbim daima bizleri veren el mertebesinde eylesin. Alan el durumuna düşürmesin. Alan el durumda olan kardeşlerimize Rabbim madden manen yardımcılar olsun diyorum.